Evet, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Salonu doldurdunuz. Bu anlamlı günde beraber olduk. E, tüm katılanlara e, bu duyguyu birlikte tekrar anımsatan sizlere, tüm Beykozlulara teşekkürü bir borç biliyorum. Uğur Mumcu, Türk basınının cesur kalemi. Fikirleriyle karanlıkları aydınlatan bir araştırmacı ve demokrasinin yılmaz savunucusu. Bunu bilenler biliyor. Onun gerçeklerin peşinde koşan, her zaman bağımsızlığını koruyan duruşuyla tanıdık. Ne yazık ki otuz iki yıl önce soğuk bir Ankara sabahında kahpece kurulan bir tuzakla hayatını kaybetti. Ben o gün, o haberden sonra kendisini hiç tanımamama rağmen yıllarca yazmış olduğu gazetenin, köşenin müdavimi olarak o gün ve ondan sonraki birkaç gün gözyaşlarımı tutamadım. Hiç tanışmadık aslında. Benim için sanki bir abi, bir yoldaş falan, yoldaşın da ötesinde bir büyüklük abidesiydi. İş dünyamdan bahsediyorum. Hakikaten üzüntülü, üzüntümü burada kelimelerle ifade edemiyorum. O tarihte günlerce hiç tanımadığınız insan hakkında bir fikriniz oluşuyor ve sürekli, iki gün abartmıyorum, sürekli ağladım ya. Bu kadar sistemli bir şekilde ülkedeki toplumu aydınlatan bireylerin birer birer katledilmesi hakikaten insana acı veriyor. Toplumun yetiştirdiği değerlere hangi siyasi görüşten olursa olsun mutlaka sahip çıkmamız lazım. Yani onu yok ederek onun fikirlerini yok ettiğini zannedenlere buradan sesleniyorum. Bugün onun demokrasiye adanmış mücadelesine duyduğumuz saygıyla bir aradayız. Kıymetli konuklarımız gazeteci yazar Mutlu Hesapçı'nın moderatörlüğünde gazeteci yazar çok değerli büyüğümüz Sayın Derya Sazak ile Mumcu'yu anacağız. Erdal Güney'in şarkılarıyla hep birlikte karanlıklara ışık tutacağız. Ben sözlerime saygıdeğer rahmetli büyüğümüz Uğur Mumcu'nun kaleminden birkaç satırla son vermek istiyorum.
Kendi sözlerini okuyorum. Ben Atatürkçüyüm. Ben Cumhuriyetçiyim. Ben laikim. Ben anti-emperyalist. Ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım. Ben insana, insan haklarının savunucusuyum. Ben terörün karşısındayım. Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Dün sabaha değin araştırarak yazdığım hiçbir konuyu yalanlayamadınız. Öyleyse vurun, parçalayın. Her parçamdan benim gibiler beni aşacaklar ve doğacaklar. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Ey soylu düş, ömrümüze girip oturdu kış. Ömrümüze girip oturdu kış. Bir gül idim derilmemiş, daha gün yüzü görmemiş, örselenip kırılmamış oy. Bir gül idim derilmemiş, daha gün yüzü görmemiş, örselenip kırılmamış oy. Gözlü yürekli yiğitlere hatıra.